Merhaba arkadaşlar, Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Bu güzel fincanım da bugün sevgili boğa burçları için. Evet boğalar, yine güzel muhteşem bir fincanla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, canlarım, küçük bebeğimden dolayı çok fazla video atamıyorum. Sadece burç videoları yükleyebiliyorum. Ama e, inşallah bebeğim biraz büyük olursa e, ilerleyen dönemlerde bir canlı yayın yapmak istiyorum. Böyle soru cevap şeklinde. Artı bir de genel burçlar da e, yüklemek istiyorum. Artı farklı videolar da çekmek istiyorum. Bu iskambil olur, ondan sonra tarotlar olur. Hepsini düşünüyorum arkadaşlar ama şimdi değil. Çünkü şimdi bebeğim çok küçük olduğu için maalesef ancak bu kadarına yetişebiliyorum. Bazen bazı aylarda eksik burçlar yüklüyorum. Bu da bebeğimden dolayıdır arkadaşlar. Affınıza sığınarak söylüyorum. İnşallah benim takibimi bırakmazsınız. Kanalımı bırakmazsınız arkadaşlar. Hadi bakalım, sizi çok fazla da bekletmeden videoma başlamak istiyorum. Sevgili boğa burçları. Hadi bakalım. Bu fincanımızın içi arkadaşlar. Evet sevgili boğa burçları. Üzerinize bir yük, bir yük binmiş arkadaşlar. Ama bu yükü öyle bir şekilde atıyorsunuz ki gerçekten çok mutlu oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu yükü attıktan sonra çok ama çok mutlu olacaksınız. Ve mutlu olduktan sonra da arkadaşlar bir balık, böyle kocaman, böyle yunus balığı gibi bir balık, büyük bir para elinize geliyor. Hukuksal bir dönemden geçeceksiniz. Bu dönemden sonra arkadaşlar size bir kağıt gelecek, bir imza söz konusu. Bu imzayı attıktan sonra siz bu parayı alacaksınız. Muhtemelen e, tazminat davası mı açtınız bilmiyorum ama Allah'ın izniyle bu dava sonuçlanıyor arkadaşlar. Çünkü üç dört aydan beridir siz bu davayı bekliyorsunuz. Bu dava sonuçlanacak ve bu balık sizin elinize gelecek. Bu yüklü miktardaki meblağ sizin elinize gelecek sevgili boğa burçları. Hanedeki, haneye misafir almışsınız arkadaşlar. Böyle üç kişilik çekirdek bir aile size gelmiş. E, akrabalarınız o muhtemelen. E, bu insanlar size geldikten sonra e, evinizin bereketi kat kat artmış arkadaşlar. Onlar geldikten sonra ma- maşallah e, evinizin bereketi artmış. Yani tabii ki misafir bereketiyle gelir ama bu dönemde fazla çok fazla misafir almamaya, gitmemeye özen gösterirseniz iyi edersiniz. Çünkü ben e, kimseye gitmiyorum. E, maalesef kimseyi de davet etmiyorum, edemiyorum. Çünkü küçük bir bebeğim var arkadaşlar. E, siz de biraz daha dikkat ederseniz çok çok iyi olur. İki tane kısa yolunuz var, bir tane de uzun yolunuz var. Bu üç yolu da maalesef ertelemek durumunda kalabilirsiniz. Boğa burçları.
Bir bayan var. Bu hamile bir bayan. E, riskli bir hamilelik geçiriyor. Sürekli yatar vaziyette. Sürekli yatar vaziyette. Tabii ki kalktığı zaman bebeğine bir şey olacak diye zannediyor. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmayacak. Rabbim hepimizin evlatlarını korusun. Sizin de evlatlarınızı korusun arkadaşlar. E, bu bayana siz çok destek olacaksınız. Manevi destek çok olacaksınız. E, bu sizin halanız mı, teyzeniz mi, büyük ablanız mı bilmiyorum. Bir kan bağı da var aranızda. Bu insana siz çok ama çok destek olacaksınız. Oo maşallah kariyer atlamışsınız. Yani mu- muhteşem bir görüntü ya. Gerçekten bir kutlama yapıyorsunuz. Hane içinde bir kutlama var. E, kariyer mi atladınız? İş yerinizde mevki mi atladınız? Veyahut da istediğiniz seviyeye mi geldiniz bilmiyorum ama çok güzel bir e, kutlama var arkadaşlar. Evet. Çifte kumrular. Çok güzel bir e, kumru çıkmış arkadaşlar. E, siz ve partneriniz çok güzel zaman geçiriyorsunuz. Çok güzel vakit geçiriyorsunuz. Hatta e, size sürpriz bir araba bile almış olabilir. Doğum gününüzü kutlamış olabilir. Ya bu arabayı size alacak ya da almış. İki rakamı çok net çıkmış arkadaşlar. Bu arabaya size gelmiş ya da gelecek Allah'ın izniyle. Hadi bakalım gözünüz aydın. Anahtar böyle elinizde. Siz de şöyle bir havanızı atın bakalım Allah'ın izniyle. Onun haricinde bir toprak meselesi var arkadaşlar. Bir arsa. Yani bu e, aileden mi kaldı? Size değil eşinize, ailesinden mi kaldı bilmiyorum ama bu toprakla ilgili biraz sorunlar çıkmış, biraz kavgalar çıkmış. Böyle hararetli hararetli konuşmalar çıkmış arkadaşlar. E, siz bu konuya el atacaksınız ve bu konuyu çözüme kavuşturacaksınız sevgili boğa burçları. dokuz rakamı çıkmış, A harfi çıkmış. dokuz saat olabilir, dokuz hafta olabilir veyahut da ayın dokuzu olabilir, yirmi dokuz. Yani dokuzlu geçen bir zaman dilimini iyi kontrol edin. Bu zaman diliminde size çok güzel bir haber gelecek arkadaşlar. O kadar sevineceksiniz ki var ya, yanınızda kim varsa ilk önce <laughs> ona sarılacaksınız. Hadi bakalım inşallah da hayırlısı olur. Bir gözyaşı dökmüşsünüz ve gözyaşınız hala dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor. Bu gözyaşını e, kalbinizdeki kişiye ait mi döktünüz? Veyahut da onu seviyorsunuz, o artık sizi sevmiyor mu? Öyle mi düşünüyorsunuz? Kesinlikle öyle düşünmeyin. Çünkü o da sizin gibi gözyaşı döküyor. Sevmenin yaşı yoktur arkadaşlar. Birlikteliğin yaşı yoktur. Evlenmenin yaşı yoktur. Yeter ki doğru insanı bulalım. Doğru insanı bulduktan sonra siz yirmi, o, o elli ol, olduk, olursa bile yani bu birliktelik olur. Kim ne yaparsa yapsın bu birliktelik olur. Bakın sizin kalbinizdeki kişiyle aklınızdaki kişi aynı. Bu insanla siz bir tartışma yaşamışsınız. Bir ayrılık kararı almışsınız. Yok değil.
Bunu da aileniz yüzünden almışsınız. Yani aileniz size baskı mı verdi? Seni bu insana vermeyiz, boşuna gelip istemesin. Böyle konular mı geçti bilmiyorum ama e, yine bir araya geleceksiniz. Önce gizli görüşeceksiniz, bir araya geleceksiniz. O size bir tek taş yüzük verecek. Yani artık sizinle evlenmek istediğini dile getirecek. Ve siz de bunu aile büyüklerine söyleyeceksiniz. Allah'ın izniyle bu birliktelik gerçekleşecek sevgili boğa burçları. Hadi bakalım. Güzel bir hane görüyorum. Üç tane de yol var. Bu üç yoldan gelen tekli çiftli misafirleriniz var. Siz bunları ağırlamakla meşguliyet, meşgul olacaksınız. Yani bu dönem bayağı bir meşguliyetiniz olacak. Bir de bir telefon trafiği çıkmış. Yani sürekli telefon elinizde. Onu kapatıyorsunuz, öbürünü açıyorsunuz. Onu kapatıyorsunuz, öbürünü açıyorsunuz arkadaşlar. Sürekli bir telefon trafiğiniz var. Ama güzel bir tatlı bir yorgunluk. Yani ben öyle çok sizi bunaltan bir şey görmedim ama böyle tatlı bir yorgunluk diyebilirim sevgili boğa burçları. İki gün önce veyahut da iki gün sonra bilmiyorum bir yere gitmeyi düşünüyorsunuz. Ya gitmişsiniz ya da gideceksiniz bilmiyorum ama çok güzel bir yol çıkmış arkadaşlar. Siz ve kız kardeşiniz beraber gideceksiniz buraya. Bir takım alışverişler yapacaksınız. Böyle bir nebze olsa da kafanızı rahatlatacaksınız. Aman ha dikkat diyorum, bu dönemde çok fazla çok karabalık yerlere girmeyin arkadaşlar. Çünkü ne olacağı belli değil. Şu pandemi dönemi hala bitmedi. Lütfen ama lütfen çok dikkat. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın, Allah'a emanet olun.